Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme arinel hakka hakkan verzukna ittiba'ahu ve arina batile batilen verzukna içtinabeh. Kardeşler, Rabbimizin El-Hasib ismini öğreniyoruz. Bazı isimleri bir haftada bitiremeyip iki haftaya sarkıttığımız da oluyor. El-Hasib ismi de bunlardan bir tanesi. Geçen hafta bir giriş yaptık. Bu ismin anlamını, bu ismin geçmiş olduğu ayetleri, bu ayetlerin bağlamında Allah Subhanahu Teala'nın nasıl bir mesaj verdiğini, bunları beraberce öğrendik. Bu ismin tecellilerine baktık ve dünya ve ahirette olmak üzere iki türlü tecellisinin olduğunu gördük. Geçen hafta El-Hasib isminin dünya hayatındaki tecellilerine göz attık. Matematik ve sayıların Rabbi olan Allah Azze ve Celle El-Hasib isminin tecellisiyle bize bu ilmi öğretmiştir dedik. Kainattaki El-Hasib isminin hesabın tecellilerine baktık. İnsanın yaratılışındaki tecellilerine baktık. Kur'an'daki hesap ölçü miktarına baktık. Bu ismin Kur'an'da nasıl tecelli ettiğine baktık. Ve şöyle bitirdik. El-Hasib dünyadayken kullarına yetendir. Yani Allah Subhanahu teala dünyadayken kullarına yeter. Kim Allah'a güvenirse Allah Azze ve Celle onun bütün ihtiyaçlarını karşılar. Onun için gerekli olan her türlü yardım ve korumayı sağlamaya kadir olandır. Hasbunallah dedik. Böyle bitirdik. Bugün devam edelim. Allah Subhanahu Teala'nın El-Hasib isminin evet El-Hasib isminin ahiretteki tecellilerine bakacağız. Bu isim ahirette tecelli edecek. İsmin ana teması neydi? Hesap. Değil mi? Allah Azze ve Celle her şeyin hesabını görendir. Her işi hesaplı olandır ve kullarını hesaba çekecek olandır. Ahirette Allah Azze ve Celle kullarını hesaba çekerken nasıl bir mekanizma çalışacak? Allah Subhanahu Teala nasıl bir ince hesaplamalarla, ince bir işçilikle bunu yapacak? Bunlara değineceğiz. Birincisi kardeşler, en ince ayrıntısına varıncaya kadar kulların hesaba çekilebilmesi için, adaletin tecelli edebilmesi için bir kere her şeyin doğru düzgün kayıt altına alınması lazım, değil mi? Mesela dünya hayatında tutanaklar tutulur, raporlar, zabıtlar tutulur, ifadeler alınır, şahitler dinlenir. Bunların gözetiminde, bunların şehadetiyle dünya hayatında muhakemeler yapılır, cezalar verilir. Peki ahirette Allah Azze ve Celle'nin adil bir, adil bir hüküm vermesi için Ne gerekiyor? Daha, daha dünya hayatında her şeyin en ince detayına kadar kayıt altına alınmış olması gerekiyor. Aslında El-Hasib isminin hesap tecellisi daha dünyadayken başlıyor. Ma yelfizu min kavlin illa ledehi rakibun atid diyor Allah Azze ve Celle Kaf suresinde. O insan hiçbir söz söylemeye dursun, mutlaka onun yanında hazır olan bir gözetleyici vardır. Yani konuşmalarımızın hepsi mimiklerimize varıncaya kadar kardeşler kayıt altına alınmakta, tutanaklara geçmekte. Ancak bu şekilde ahiretin hesabı adaletli bir şekilde görülebilir. Eğer dünya hayatında bir insan konuştuklarını, söylediklerini, mimiklerini, el kol hareketlerini, hümeze ve lümeze dediğimiz şeyleri eğer gözden kaçırabilirse ahirette de gözden kaçırabilir. Ama dünya hayatında bu gözden kaçmıyorsa elbette ki Allah Azze ve Celle dünyada bunu kayıt altına aldığı gibi ahirette de bunun hesabını sormaya kadir olandır. Ve inne aleykum lehafizin kiramen katibin, İnfitar suresinde muhakkak ki sizin üzerinizde hafızlar, yani kayıt altına alan gözetleyiciler vardır. Kiramen katibin, değerli katiplerdir diyor Allah Azze ve Celle. Ya'lemune ma tef'alun. Ne yaptıklarınızı onlar bilirler. O zaman ahirette El-Hasib isminin tecelli edeceği aşama daha dünyadayken başlar. Kullarının fiilleri ve sözleri kayıt altına alınırken hiçbir detay gözden kaçmaz. Hiçbir detay göz ardı edilmez ki adaletli bir tecelli meydana gelsin. İkincisi kardeşler, bu öylesine bir kayıt ki, bakın bir ayet var Kehf suresinde, her zaman beni etkilemiştir. O gün kitap ortaya konur. Ve vudi'al kitap, kitap ortaya konur. Ve teral mucrimine müşfikine mimma fih. Mücrimler, suçlular o ortaya konan kitaptan dolayı bir endişe, bir ürperti içerisinde olurlar. Ve yekulune ya veyletena ma li hada'l kitab la yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Diyeceğiz ki o gün bu kitaba ne oluyor böyle? Büyük demeden, küçük demeden ne varsa hepsini ortaya koyup sayıyor. Bakın bütün insanlar o gün kitabın ortaya koyduğu en ince kayıtlara varıncaya kadar hepimiz şaşıracağız. Subhanallah, bunu da mı yazmışlar? Yani şurada bir kaş göz hareketi yapmıştım. Bunu da mı kayıt altına almışlar? Şurada şöyle bir göz işaretiyle birine bir şey söyledim. Bir göz işaretiyle alay ettim. Bu da mı yazılmış diyerekten o gün suçlu insanlar suçları ortaya konunca yani kendi mantığıyla şunu düşünecek. Ben olsaydım bunu şey yapmazdım. Ben olsaydım bunu kayıt altına almazdım. Bu kadar ince bir hesap görülecek. İnsanın bile aklı o gün dehşete kapılacak ve şaşkınlığını gizlemeyip, gizleyemeyip diyecek ki Ma li hazal kitap. Bu kitaba ne oluyor? La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Küçük demeden, büyük demeden hepsini sayıp duruyor diye. Ve vecedu ma amilu hadira. Yaptıkları ne varsa hepsini hazır bulurlar diyor Allah Azze ve Celle. Ve la yazlimu rabbuka ahada. Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Bu da ikincisi kardeşler. Yani öyle ince bir hesaplamalarla Allah Azze ve Celle amellerimizi kayıt altına aldıracak ki ve o gün bunları öylesine sayacak ki hiçbir detay, hiçbir ayrıntı, hiçbir nüans farklılığı gözden kaçmayacak. Ve bu bizim bile şaşkınlığımıza sebep olacak. Kendi amellerimizi bize söyleyecekler, biz şaşıracağız. Bunu da mı yazmış? Bu da mı gözden kaçmamış? Bu da mı meleklerin dikkatine takılmış? Bu da mı kameralardan kaçmamış deyip kendi kendimize hayıflanacağız kardeşler. Yani bazı şeyler var. Biz unutmuşuz, Allah Azze ve Celle unutmamış. Bak ilginçtir kardeşler. Biz unutmuşuz, Allah unutmamış. Mücadele suresindeki ayete dikkat edin. يَوْمَ يَبْعَثُهُمُ اللّٰهُ جَمِيعًا. Allah o gün hepsini topluca diriltir. فَيُنَبِّهُمْ بِمَا عَمِلُوا. Onlara yaptıklarını onlara haber verir. اَحْسَهُ اللّٰهُ وَنَسُوهُ. Allah onları saymıştır. Onlar ise bunu unutmuştur. Bakın öyle amellerimiz var ki biz yapmışız, unutmuşuz. Ne dünyada hatırlıyoruz, ne ahirette hatırlıyoruz. Ama Allah Azze ve Celle tek tek onları ihsa edecek, onları sayacak, onları bize haber verecek. Vallahu ala kulli şeyin şehid. Allah her şeyin üzerine şahit olandır diyor Allah Azze ve Celle. Üç, şimdi geriye ne kalıyor? Tek bir seçenek var, inkar edeceğiz. Yani herkes bu yolu deneyecek. Yani bu hesapla, bu ince işçilikle, detayla ben hiçbir şekilde kurtulamayacağım. İnsanlara böyle bir zahap, böyle bir endişe, böyle bir e, düşünce hakim olacak. Ve geriye tek bir seçenek kalacak, inkar etmek. İnkara da mahal yok. Çünkü parmak izi var ya, parmak izi. Dünya hayatına bile parmak izlerimiz bizi ele veriyor ya. D N A örneklerimiz, tükürük örneklerimiz bizi ele veriyor. Değil mi? Bazı cinayetler çözülürken D N A örnekleri alınır. İşte kıl alınır, tükürük örneği alınır, parmak izine bakılır. Bu şekilde insanın o suça karışıp karışmadığı tespit edilir. İşte ahiretin D N A örnekleri, ahiretin parmak izleri dünya hesabından çok çok daha ince bir hassasiyetle e, tecelli edecek kardeşler. El yevme nahtimu ala fahim ve tukellimune eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Hepimizin bildiği Yasin suresinde. O gün onların ağızlarını mühürleriz. Elleri bize konuşur, ayakları da şahitlik yapar. Ne? Kazandıkları için buna şahitlik yaparlar. Elleri konuşur, ayakları da kazandıklarına dair şahitlik yaparlar. Ayaklarımız diyecek ki evet benimle gitti. Ellerimiz diyecek ki evet şu parmakla da telefon ekranına dokundu. Subhanallah kardeşler. Parmaklar dile gelecek. Şu parmaklarla telefon ekranına dokundu. Şu parmaklarla yapacağı işleri yaptı diyerekten ellerimiz ayaklarımız aleyhimize şahitlik yapacak. Hatta izâ mâ câuhâ şehide aleyhim sem'uhum ve ebsâruhum ve culûduhum bimâ kânû ya'melûn. Ta ki oraya gelirler, Gözleri, kulakları aleykümselam ve derileri yaptıklarına dair aleyhlerine şahitlik yapacaktır. Bakın o gün deri ya bizim cildimiz, parmaklarımız, gözlerimiz, kulaklarımız aleyhimizde şahitlik yapacaklar. Evet ya Rabbi bunları bunları yaptı diyecekler. Bu da Fussilet suresinden bir ayetti. Aleykümselam. En sonunda hepimizin bildiği Zilzal suresinde فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim de o gün miskal, miskal zerre kadar, miskal zerreyi nasıl tarif ediyorlar biliyor musunuz kardeşler? Nasıl tarif ediyorlar? Bu güneşli havalarda güneş odanın içerisine vurduğunda küçük küçük toz parçacıkların böyle uçuştuğunu görürsünüz. Onları çıplak gözle görmek zordur. Ama güneş orayı aydınlattığında ancak bu şekilde görebiliriz. İşte ona yani miskal zerre buna derler. Bu kadar bir iyilik yapmışsa bunun da hesabını verecek. Bu kadar kötülük yapmışsa bunun da hesabını verecek. Bunlar arkadaşlar ahiretteki El-Hasib isminin tecellisine dair bilmemiz gerekenler. Tamam, bunlar da ahirette El-Hasib isminin tecellileriydi kardeşler. Peki bu isme karşı vazifelerimiz nelerdir? Hani en başından beri diyoruz ya, bizler Allah Azze ve Celle'nin isimlerini öğreniyoruz ki o isimlerden kendimize bazı vazifeler çıkaralım, değil mi? El-Hasib ismini öğrendiğimizde Allah Azze ve Celle kullarına yetendir. Allah Azze ve Celle büyük küçük demeden her şeyin hesabını tutup bunun hesabını sorabilecek güçte, kuvvette, kudrette olandır. Allah Azze ve Celle bütün insanlığı bir hesap ile yaratmıştır. Bunları öğrendik. Peki bu isme karşı ne gibi sorumluluklarımız var, vazifelerimiz var? Birincisi kardeşler, geçen derste değindik. Madem ki Allah herkese yeter, her şeye yeter, o zaman insan Allah'tan başkasına bel bağlamayacak, Allah'tan başkasına güvenmeyecek, Allah'tan başkasına sığınmayacak. Bütün tehditlere, şantajlara, baskılara, tecritlere rağmen ne diyecek? Hasbunallah diyecek. Allah bize yeter. Veyahut da hasbiyallah, Allah bana yeter. Yani bu ismi öğrendiğimizde birinci vazifemiz Allah'tan başkasına sığınmayacağız. Allah'tan başkasının rızasını gözetmeyeceğiz. İki kardeşler, rıza makamı. O da şu. El-Hasib ismi geldiği vezinde e, ismi fail anlamına geldiği gibi ismi mef'ul anlamına da gelir. Bu sefer kazanmış olduğu anlam şöyle olur. Hesaba katılan. İsmi mef'ul olarak düşündüğümüzde hesaba katılan. Yani kul bir iş yaptığında her defasında Allah Azze ve Celle hesaba katmalı. Bunu Rabbim görüyor. Bunu Rabbim biliyor. Rabbim bunun hesabını bana soracak. Ben Rabbime bundan dolayı hesap vereceğim düşüncesiyle kul yaptığı her şeyde Allah Azze ve Celle'nin rızasını öncelemeli. Tamam mı? Yaptığımız her işte. Düğün mü yapıyorsun?
İlk hesaba katacağın kim olacak? El-Hasib olan Allah Azze ve Celle. Acaba Allah benden nasıl bir düğün yapmamı istiyor? Acaba Allah nasıl bir evlilik yapmamı istiyor? İş yeri mi kuruyorsun? Acaba Allah benden nasıl bir işveren olmamı istiyor? Evleniyor musun? Baba mı oluyorsun? Acaba Allah benden nasıl bir baba, nasıl bir koca olmamı istiyor? İslami yaşantıya bürünüyorsun. Acaba akrabalar ne der? Acaba komşular ne der? Acaba beni görünce sakalıma laf ederler mi? Acaba şalvarımdan dolayı benimle alay ederler mi? Kişinin bunların hiçbirisini dikkate almaması lazım. El-Hasib olan Allah hesaba katması lazım. Ben bunu yaptığımda Allah benden razı olacak mı? Olacak. O zaman insanlar ne dediği benim umurumda değil. Ben bu sakalı bıraktığımda Allah benden razı olacak mı? Olacak. O zaman insanların alayı, insanların alaycı bakışları, tahkirleri benim umurumda olmamalı. Yani kişi her işinde, her fiilinde kınayıcının kınamasından korkmamalı. Böyle bir endişesi olmamalı. Mevki makam diye bir endişesinin olmaması lazım. Ya kariyerim ne olacak? Bunca sene okudum, şimdi ben bu işi yapamayacak mıyım? Böyle bir şey düşünmemeli. İşte ben bu işten çıkarsam ileride amir olma, müdür olma ihtimalim vardı. Ben çıkarsam işte kariyerimi bitirmiş olurum. Böyle bir endişesinin insanın olmaması lazım. Akraba, eş, dost, para, mal, mülk hiçbir şey düşünmemesi lazım. Tamamen ve tamamen Rabbin rızasını düşünmesi lazım ki El-Hasib ismine karşı vazifelerini yerine getirsin. Çünkü bu ismin bir anlamı da hesaba katılan anlamındadır kardeşler. Üçüncü ve son e, maddemiz, bu isme karşı vazifemiz kardeşler, muhasebe kültürüne sahip olmamız lazım. Yani şöyle kardeşler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisi var. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, İmam Tirmizi rivayet ediyor. El keyyisu men dane nefsehu. Akıllı adam nefsini hesaba çekendir. Ve amile lima ba'del mevt. Ve ölümden sonrası için amel yapandır. Yani bir insan kafası çalışıyorsa, akıllıysa, bir, ben öleceğim. Ölümlüyüz. Herkes ölüyor yani. Bir gün ben de öleceğim. İki, öldükten sonra dirileceğim. Üç, orada ne mal ne de evlatlar fayda vermeyecek. Ancak salih ameller fayda verecek. Bunu düşünen bir insan eğer akıllıysa ne yapması lazım? Ölümden sonrasına hazırlık yapması lazım. Bazı yatırımlarını dünya değil de bazı yatırımlarını ahirete yapması lazım kardeşler. İşte Allah Resulü böyle söylüyor. Akıllı insan nefsini hesaba çeken ve ölümden sonrası için amel yapan insandır. Vel acizu, aciz olan insana gelince kimmiş bu kardeşler? Men itteba nefsehu hevaha. O da nefsini hevasına tabi kılandır. Yani İslam ahkamına, Allah'ın rızasına uygun bir şekilde değil de hevası ne istiyorsa ona uygun bir şekilde ona tabi olan insandır diyor. Ve temenne alallah, ve Allah hakkında da temenni eder. Yani sorumluluğunu yerine getirmiyorsun. Canının istediği her şeyi yapıyorsun. Vazifelerini ihmal ediyorsun. Canım Allah beni affeder. Allah merhametlidir. Allah bizi affeder. İşte akılsız olan da aciz olandır. Olan da budur diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Akıllı insan ölmeden önce ölümden sonrası için amel yapar, nefsini hesaba çeker. Akılsız, aciz olan insan ise Hevasına tabi olur, nefsine tabi olur. Allah hakkında boş temennilerle Allah beni affedecek deyip kendi kendini kandırır. İşte burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste üç tane mertebe zikretti. Bir, boş temennilerden uzak durmak. Bakın kardeşler, şeytan bazen bizi günaha çağırarak kandırır. Gel içki iç, işte zina yap, işte insanlara zulmet, adam öldür, haram lokma kazan. Yani Rabbin razı olmadığı ne kadar amel varsa hepsini bizi şeytan çağırır. Sol tarafımızdan bize yaklaşır. Bu şeytanın tuzaklarıdır. Fakat tuzakları bununla sınırlı değildir. Şeytan bazen de sağ tarafımızdan yaklaşır. Allah'ın rahmetini kullanır. Der ki yani Allah Azze ve Celle sence bu kadar insan yakacak mı? Bu kadar insanı cehenneme mi atacak? Allah merhametli olandır. Herkesten daha merhametlidir. Yok ya, Allah bunları yakmaz. Bunları acıdığı gibi arada sen de kaynarsın. Allah seni de affeder. Allah'ın rahmetiyle kendimizi kandırmaya çalışırız. Yahu işte Hristiyanı var, Yahudisi var, ateisti var, inkarcısı var. Yani bu kadar insan varken Allah Azze ve Celle gelip gelip seni mi yakacak, sen namaz kılıyorsun, kahve alışkanlığın yok, uyuşturucu alışkanlığın yok, kimsenin namusuna bakmıyorsun. Evet namaz kılmıyorsun ama ya Allah herhalde seni de affeder deyip şeytan bizi bu şekilde kandırabilir. İşte Allah Azze ve Celle bizi bizden iyi bildiği için indirmiş olduğu ayette şöyle buyuruyor. Ya eyyuhen nas, ey insanlar, inne va'dallahi hakkun. Muhakkak ki Allah'ın vaadi haktır. Fela tagurrennekumul hayatu dünya. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Ve la yegurennekum billahil garur. Garur yani çokça aldatan şeytan sizi Allah ile aldatmasın. Meşhur bir ayettir Kur'an'da. Birkaç yere tekrar eder. Bu okuduğum ayet Fatır Suresi beşinci ayetti. Aldatıcı şeytan sizi Allah ile aldatmasın. Şeytan Allah ile insan nasıl aldatır? İşte örneğini verdiğim gibi. Allah merhametlidir. Allah affeder. Allah seni yakmaz. Bu kadar insan varken seni mi cehenneme atacak? En son Allah seni bağışlayacak gibi düşüncelerle şeytan bize sorumluluklarımızı unutturur. Allah Resulü'nün hadisini hatırlayalım. Ve temenne alallah. Allah hakkında boş temennilerde bulunur. Vazifesini yerine getirmez. Hevasına tabi olur. Allah beni affedecek deyip kendi kendini kandırır. İşte bu birincisi kardeşler. Burada ne yapacağız? Daha güzel bir hadis var Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün meseleyi özetleyen. Bu hadisi bütün kardeşlerin ezberlemesini istiyorum. Yapabiliyorsanız ezberleyin kardeşler. Bu hadisi hayatınıza uyarlarsanız mutlaka kulluğunuz düzelir. Allah'ın razı olduğu insan olma yolunda bir adım daha öteye gitmiş olursunuz. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, İmam Tirmizi rivayet ediyor. La tezulu kademe ibn Adem. Adem oğlunun ayakları ayrılmaz. Yevmel kıyameti, kıyamet günde min indi rabbihi, Rabbin huzurunda. Kıyamet günü Allah'ın huzurunda şu işler olmadıkça kişi oradan bir yere ayrılamaz diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta yus'ele an hamsin. Beş şeyden hesaba çekilmedikçe kul kıyamet gününde Allah'ın huzurundan hiçbir yere kıpırdayamaz. Demek öyle boş temennilerle kendimizi kandırmayacağız. Allah affeder, Allah merhametlidir, Allah hepimizi cennete koyar. Öyle değil bak. Allah Resulü diyor ki şu beş şeyden hesaba çekilmedikçe insanoğlu kıyamet gününde Allah'ın huzurundan hiçbir yere kıpırdayamayacak. Neymiş bunlar?
An umrihi fîmâ efnâhu. Ömrünün nerede fena ettiğine, yani ömrünü nerede tükettiğinden hesaba çekilmedikçe. Allah Azze ve Celle hepimizi tek tek karşısına alacak. elli sene, altmış sene, kırk sene, yetmiş sene neyse artık bize ne kadar ömür verdiyse bu ömrünü nerede tükettin? Bunun hesabını bizden soracak kardeşler. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. İki, ve an şebabihi fîmâ eblahu. Gençliğini nerede tüketti? Bunun da hesabını soracak. Bakın normalde gençlik de ömre dahil değil mi? Yani ömrünü nerede tükettin dediğini Allah Azze ve Celle aynı zamanda gençliğin hesabını sormuş olacak. Ama bir genç olarak hepimiz bir düşünelim kardeşler. Allah Azze ve Celle hem ömrünü nerede tükettin bunun hesabını soracak, hem de gençliğini nerede harcadın. Demek ki gençlik ömrün içerisinde en kıymetli hazinelerden bir tanesidir. Allah Azze ve Celle onun hesabını ayrıca soracak. Sen bu gençliği nerede harcadın? Başka? وَمَالِهِ مِنْ اَيْنَ اكْتَسَبَهُ. Malını nerede kazandı? İşte herkesin bir malı var. Arabası olan, parası olan, evi olan, arsası olan, yani iyi kötü herkesin az çok bir malı var. Bu malı nerede kazandın? Rabbimiz bunun hesabını soracak. وَفِي مَنْ فَقَهُ. Nerede bunu infak ettin? Nerede harcadın? Bakın bugün hepimiz para harcadık değil mi kardeşler? Para kazandık ve para harcadık. Bu parayı nereden kazandın? Ve bu parayı nereye harcadın? Allah subhanahu teala bunun hesabını soracak. Başka? وَمَاذَا عَمِلَ ف۪ي مَا عِلْمِهِ وَمَاذَا عَمِلَ ف۪ي مَا عَلِمَ. Öğrendiklerinle ne amel ettin? Bir hadis öğrendin, gereğiyle amel ettin mi? Bir ayet öğrendin, gereğiyle amel ettin mi? Bugün sohbet dinledin, gereğiyle amel ettin mi? Allah subhanahu teala bu beş şeyi sormadan kardeşler, kul Rabbin huzurundan ayrılmayacak diyor. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Yine mesela İsra suresinde bir ayet var. İlginç bir ayet. Buyuruyor ki Rabbimiz ve kulle insanin elzemnahu ta'irehu fi unukihi. Her insanın amellerini onun boynuna dolarız. Bakın bazen görmüşsünüz insanların yaka kartları olur. Değil mi? Boynuna asar, yaka kartları olur. Veyahut da işte kimisi telefonunu asar, kimisi cüzdanını boynuna asar. Aynı o şekilde onların boynumuza asıldığı gibi Allah Azze ve Celle o gün bütün insanların boynuna amellerini asacak. وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَهُ مَنْشُورًا. O gün açılmış bir kitap olarak insan onunla karşılaşır. Yani hepimiz amellerimizle, amellerimiz boynumuza dolanmış ve kıyamet gününde açılmış bir kitap gibi biz o amellerimize karşılaşacağız. Yani Rabbimiz bize ne diyecek biliyor musunuz? İkra kitabek. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. İkra kitabek. Kitabını oku. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Bugün sana hesap görücü olarak nefsin yeter. Sen ne haltlar yediğini çok iyi bilensin. Sen ne işler karıştırdığını en iyi bilensin.
İnsanlar görmese bile Allah gördü, kayıt altına aldı, onu boynuna bir ip gibi bağladı ve bugün onu çıkarıyor ve sen ne yaptığını en iyi bilensin. Şimdi nefsin sana yaptıklarının hesabını sorsun. Sen kendi nefsini en iyi bilensin diyecek Allah Azze ve Celle. Bu şekilde bizi amellerimize yüzleştirecek, baş başa bırakacak kardeşler. Bu birincisi. Yani boş temennilerle kendimizi kandırmayacağız. Evet, Allah'ın rahmeti haktır. Değil mi? Allah Azze ve Celle hadiste belirttiği gibi rahmetini yüz parça ayırmıştır. doksan dokuz tanesini ahirete saklamıştır. Bir tanesini dünyaya indirmiştir. O bir tanesiyle bütün mahlukat birbirine merhametle muamele ediyor. doksan dokuz tanesini ahirete saklamış. Bu bir gerçek. Ama az önce okuduğum ayet ve hadisler de gerçek. Hiç kimse o gün Allah'ın rahmetiyle kurtulamayacak. Kendi kendisini kandırmasın. Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle yaptıklarımızı tek tek sayıp bize bunun hesabını sormadan biz Allah'ın huzurundan ayrılmayacağız. Rahmet ile hesap verme şuurunu dengeli bir şekilde götürmemiz lazım. Hesap verme şuurunu almaz. Rahmeti alırsan şeytan seni kandırmış olur. Rahmeti alır, hesap verme şuurunu almazsan gene olmaz. İkisini beraber alacaksın. Hem rahmeti hesaba katacaksın, hem sorumluluklarını hesaba katacaksın ki ortaya bilinçli, şuurlu, adam akıllı bir tane insan, bir Müslüman ortaya çıkmış olsun. İkincisi kardeşler, hadise geri dönelim. Dedi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ölümden sonrası için amel yapandır. Yani ahirette Allah Azze ve Celle'nin El-Hasib isminin tecellisinde hayırlı bir neticeyle karşılaşmak istiyorsak kardeşler, ölümden sonrası için hazırlık yapacağız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi? Akıllı insan odur ki ölümden sonrasına hazırlık yapandır. Yani bazen bazı yatırımlarımız olacak. Diyeceğiz ki ben bu iyiliği yaptım. Dünyada karşılığını almayacağını çok iyi biliyorum. Ama ben bunu ahiret yatırımı olarak yaptım. Ben falanca bir iyilik yapıyorum, biliyorum karşılığında nankörlük göreceğim. Ama olsun, ben Allah için yapıyorum. İşte insan bunlara hesaba katması lazım. Her zaman dünya için değil. Mesela menfaatperest insanlar, çıkarcı insanlara bir şeye çağırırsın. Der ki benim burada karım nedir? Benim bir kazancım var mı? Yok, o zaman ben gelmiyorum. Ama Müslüman böyle düşünmemeli. Benim burada dünyevi bir kazancım olmasa bile uhrevi bir kazancım var. Allah Azze ve Celle ahirette bunu karşıma çıkaracak diyerekten ölümden sonrası için amel yapmak lazım kardeşler. Üçüncüsü de bir dedik, boş temennilerle kendimizi kandırmayacağız. İki, ölümden sonrası için hazırlık yapacağız. Salih amel işleyeceğiz. Üç, dünya hayatında hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekeceğiz. Hazreti Ömer'e nispet edilen bir söz var. Diyor ki hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. İnsanoğlu böyledir.
Bir işe kalkışmadan önce hesabını kitabını yaptığında o işe hazırlıklı olur ve başarması daha kolaydır. Mesela alışverişe gidiyorsun, cebindeki paraya bakıyorsun. Param yetecek mi? Yetmeyecek mi? Değil mi? Bir işe kalkışıyorsun, hemen hesabına bakıyorsun. Hesabındaki para bunu yetiyor mu? Yetmiyor mu? Sanayiye gidiyorsun, arabanın bakımı var, aynı şekilde. Eve, markete alışveriş yapıyorsun, aynı şekilde. İşverensin, ay sonu işçilere para dağıtacaksın, kasaya bakıyorsun. E, kasadaki para maliyetleri karşılıyor mu? Masrafları karşılıyor mu? Karşılamıyor mu? Bak, bu şekilde davranan insan hem evinde, hem işinde, hem sosyal hayatında her yerde başarılı olur. Hesaba çekilmeden önce kendisini hesaba çekiyorsa. Aynı mantık, aynı şuur, aynı hassasiyet ahiret için de geçerli kardeşler. Bugün ben ölsem acaba Allah benden razı mı? Bu benim görmüş olduğum son cumartesi akşamı olabilir. Yarın sabaha çıkamayabilirim. Acaba ben bu akşam öldüğümde, sabahına Rabbimin huzuruna çıktığımda acaba Rabbim benden razı mı olacak? Bana gazap mı edecek? İşte bunun muhasebesini yapacağız. Her akşam yatağımıza yattığımızda ben bugün beş vakit namazımı kıldım mı? Bir. İki, ben bugün harama elimi uzattım mı? Harama göz diktim mi? İnsanlara elimle dilimle zulüm ettim mi? Rabbimin emir ve yasaklarını yerine getirdim mi? Kendimizi hesaba çekeceğiz. Ben bugün sadaka verdim mi? Bugün kazanmış olduğum parayı helal yoldan mı kazandım? Haram yoldan mı kazandım? Kendimizi hesaba çekeceğiz. bir, iki, üç, bir, iki, üç en sonunda insanoğlunda hesap verme şuuru oluşur. Hesap verme şuuru oluşan bir insan istese de istemese de harama el uzatamaz. Harama göz dikemez. Tamam mı? Niye? Çünkü bilir ki bu yaptıklarımın karşılığını göreceğim. Ama insan bunu ihmal ettiğinde işte o zaman başlıyor. Mesela zalimlere dikkat edin. Çevrenizde tanıdığınız zalimler varsa veyahut da işte televizyondan, sosyal medyadan tanıdığınız zalimlere dikkat edin. Hepsinin ortak noktası şudur kardeşler. Hesap sorulmayacakmış gibi davranıyorlar. Bir insan yaptıklarının hesabını vereceğini bildiğinde asla ve asla yapmaz. Hırsız bile hırsızlığa giderken yakalanacağını hesap etmez. Yakalanacağını hesap ettiğinde ya gitmez ya tedbir alır. Ama genellikle hırsızlar bile yakalandığında hiç yakalanacağını hesap etmez. Katil faili meçhul cinayet yapar. Bir gün yakalanacağım aklıma gelmezdir. Çünkü insan yaptıklarının hesabını vereceğini bildiğinde insanoğlu zulme meyletmez. Kimsenin hakkına girmez. İnsanoğlu ne zaman hakka girer? Ne zaman zulme meyleder? Yaptıklarının hesabını vermeyeceğini, yaptıkları yanına kar kalacağını düşündüğü anda insanoğlu zulme, günaha, fücura meyleder. Bu da bilinmesi lazım kardeşler. İşte bizler de muhasebe şuuruna olan, muhasebe kültürüne sahip olan kullar olmak istiyorsak kardeşler, şu üçü aklımızdan çıkarmayalım. Bir, boş temennilerle kendimizi kandırmayalım. Evet, Allah'ın rahmeti vardır. Fakat karşılığında azabı da vardır. Allah'ın rızası vardır. Karşılığında gazabı da vardır. Dolayısıyla ikisini dengelememiz lazım. Korku ve ümit arasında olmamız lazım. Allah bizi yakacak korkusuna taşıyacağız. Allah bizi affedecek ümidine taşıyacağız. Allah bizi affedecek ümidiyle salih ameller yapacağız.
Allah bize azap edecek korkusuyla kötülüklerden kaçınacağız kardeşler. Allah bizi cennetine koyacak ümidiyle küçük büyük demeden bütün salih amellere, iyiliklere koşacağız. Allah bizi cehennemde yakacak korkusuyla, endişesiyle küçük büyük demeden bütün günahlardan kaçınacağız kardeşler. İşte kulluğumuz bir kuşun iki kanadı gibi dengeli olmalı. Kuşun bir tane kanadını kırdığında kuş uçamaz. İki kanadın dengeli olması lazım. Kulluğumuz da kuşun serüveni gibidir. Bir kanadımız rahmet, bir kanadımız gazap. Bir kanadımız korku, bir kanadımız ümit. Bir tarafımız cennet ümidi, cennet beklentisi, bir tarafımız cehennem korkusu olacak ki kulluğumuz bu şekilde yürüsün ve en sonunda da hesaba çekilmeden önce belli aralıklarla kendimizi hesaba çekeceğiz. Mesela mal varlığı biraz daha fazla olan kardeşlerimiz diyelim ki. Gitsin bir gün bir köşeye otursun. Sayım yapsın. Benim neyim var? Arabam var, evim var, şu kadar param var, şurada arsam var, işte şöyle şöyle değerli eşyalarım var. Ben bunları nerelerden kazandım? Bunların bir gün hesabını Allah'a vereceğim. Acaba hesabına hazır mıyım diyerekten insanın kendisine bunu sorması lazım kardeşler. İşte bunu bir kere yapalım, iki kere yapalım, üç kere yapalım. Göreceksiniz ki hesap verme şuurumuz biraz daha artmıştır. Evet, burada bırakalım. Rabbimizin El-Hasib ismini öğrendik. Süremizi doldurduk. Allah Azze ve Celle'nin El-Hasib ismi dünya ve ahirete tecelli eder. Dünya tecellilerini gördük, ahiret tecellilerini gördük. Bu isme karşı vazifelerimiz Allah bize yeter, Allah'tan başkasına güvenmeyelim. Yapacağımız her işte Allah'a hesaba katalım. Üç, hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekelim. Muhasebe kültürüne sahip olalım. Allah Azze ve Celle hepimize böyle bir şuur, böyle bir bilinç versin. Rabbim hesaba çekilmeden kendimizi hesaba çekip hatalarımızı, kusurlarımızı, ihmallerimizi görmeyi bizlere kolaylaştırsın. Allahümme amin. Subhanakallahumma ve hamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.